Merhaba, ben uzman klinik psikolog Didar Kantarcı Boğda. Yaklaşık 13 senedir ailelerle, çiftlerle, ebeveynlerle, evlilik ilişkisi olan herkesle çalışıyorum klinik anlamda. Bugün sizlere ikinci kitabım olan Annelik Geliyorum Demez'den bahsetmek için buradayım. Annelik Geliyorum Demez işin bilimsel kısmını çok daha teoriden uzak, pratik anlamda yeni annelere ya da anne olmak isteyen, anneliği düşünen herkese sunabilen bir kitap aslında. İlk amacım buydu. Yani terimsel şeylerden, klinik şeylerden uzak, daha uygulamaya yönelik, hayatın içine yönelik, yaşadığımız şeylere yönelik kelimelerden oluşan bir kitap. Bununla beraber işin içinde sadece çocuğun gelişimsel evreleri, annenin bu dönemde yaşadıkları yok. Aynı zamanda annelerin duygusal gelişim evreleri de var. Biz anne olmadan önce, anne olduktan sonra ve çocuğumuzu büyütürken bu yolda neler yaşıyoruz, neler hissediyoruz, bunlara da odaklanmış bir kitap. Evet, ben iki tane çocuk annesiyim. Bir kız, bir oğlum var ve her ikisinde de aslında çok farklı süreçlerde deneyimlediğimi söyleyebilirim. İlk annelikler her zaman daha tecrübesizdir. Yani orada evet kitaplar bize bir şey söyler, anneanneler, babaanneler bir şey söyler. Herkesin kafasından bir ses çıkar ve biz hangisini dinleyeceğimizi bazen şaşırabiliriz. İkinci çocukta anne biraz daha tecrübelenir ve içgüdülerine güvenmenin, annenin her şeyi en iyisini bilebileceğinin o özgüvenine varır ve belki bir tık daha rahat büyütebilir. Ama her çocuk birbirinden çok farklıdır. Her çocuğun huyu, suyu, mizacı ve gelişim evreleri gerçekten birbirinden çok farklıdır. O yüzden anneler de her çocukta farklı bir annelik yaşayabilirler. O yüzden hazır olmak kelimesini çok kullanmayı sevmiyorum. Yani annelik beklenmedik bir şey. Çocuk bilmediğimiz bir dünya. Kendi mizacıyla, kendi doğasıyla bizim yaşamımıza katılan bir birey. O yüzden hazır olmak değil ama annelikle ilgili elbette ki ikinci çocukta tecrübe ediniyoruz ve bu da bize tabii ki kolaylıklar sağlayabiliyor. Eski zamanların anne babalığı, daha geniş ailelerin içinde anne baba olmakla şimdiki dönem birbirinden farklı, küçük çekirdek ailelerin içinde. Çünkü eskiden daha geniş aileyle yaşanırken evde bir anneanne ya bir babaanne zaten vardı. Çocuk bakımıyla ilgili tecrübesiz olan yeni anneye destek olan daha fazla mekanizma vardı. Bunun avantajları da vardı, tabii ki dezavantajları da vardı. Çünkü orada da annelikler çok yaşanamıyordu, izin verilmiyordu, dışarıda tutulabiliyordu. Sen bilmezsin, biz büyüttük sizi de denebiliyordu. Şimdi bu tarafta yeni dünyamıza geldiğimiz zaman evet, anneler daha çekirdek ailelerin içinde yalnız kalmış olabilir. Bu yüzden bakıcı desteği inanılmaz maalesef artmış olabilir. Maalesef kelimesini açmak istiyorum. Çünkü gerçekten çocukların işte Özbek, Türkmen, farklı kültürlerde, Filipinli vesaire Kendi anne babası olmayan biri tarafından arada bir değişebilen, bazen gidebilen, onu terk edebilen birileri tarafından o 0-3 yaştaki bağlanma sürecinde büyütülüyor olması gerçekten sıkıntı. Çünkü çocuğun gelişim evresinde biz o 0-3 yaşta sabit bir bakım vericiyle, sevgi dolu bir bakım vericiyle büyümenin kıymetini çok iyi biliyoruz. Ancak tabii ki günümüzde annelerin yalnızlaşması, iş hayatına daha fazla katılmak zorunda kalması bazen, çocukların işte bakıcı desteğiyle ya da bazen komşu desteğiyle ya da çok küçük yaşta kreşe verilmesiyle tolere edilmeye çalışıyor. Bunların da tabii ki avantajları olduğu gibi dezavantajları oluyor. İşin sosyal medya boyutuysa apayrı bir şey. Şimdi sosyal medya sadece anneliklerde değil, bizim bütün yaşamımızda var. Yani oraya evet fenomen anneler var. Annelik orada artık bir platform ve siz çocuğunuza yaptığınız doğum günleriyle ya da onun çaldığı piyanoyla ya da onun bir başarısıyla ya da kendinizin ne kadar fedakar bir anne olduğunuzu orada ispat çabasıyla bir annelik süreci yaşıyorsunuz. Şimdi bu fenomen anneler artık işin boyutunu aşmış vaziyette. Çocuğunun her adımını oraya taşımak buradan kastımız. Bu hem çocuğa hem aslında annenin kendisine zararlı. Şimdi bazı uzmanlar 2 yaşına kadar hiç vermeyin diyor. Elbette ki zararlarını biliyoruz ve vermeyi hiçbir anne zaten tercih etmiyor ama hayatın gerçekleri var. Yani anneler üzerine bu baskıyı kurduğunuz zaman işte 1,5 yaşında, 1 yaşında bazen gerçekten bunaldığı ve nefes almak için, yani bazen gerçekten hiç kimsesi olmadığı için o televizyonu açan anneyi suçlu hissettirmiş oluyorsunuz. Hayır. Dozajında olduktan sonra, açtığınız içerik faydalı olduktan sonra bazen ara ara bu 2 yaşına kadar günde yarım saati geçmemek en güzeli. Ama 45 dakika oldu diye dünyanın sonu değil ve çocuğumuzun psikolojisi alt üst olmuyor, korkmasınlar. Önemli olan ilk 6 ayda hiç vermemek. Yani o bağ kurulana kadar, çocuk dış dünyayı tanıyana kadar. Göz yapısı zaten fiziksel olarak belirli mesafeyi görmeye daha yeni yeni başlayan bir bebek olduğu için ilk 6 ay hiç. Sonrasında belki 2 yaşına kadar yarım saat 40 dakikayı geçmeyecek aralıklarla ve sonrasında da yaş çarpı 10-15 dakika gibi ayarlanabilir. Çünkü biz teknolojiden ayıramayız çocukları. Okula başlıyorlar ve okul bizden, birçok okul, özel okula giden anneler bilir, tableti olması gerekiyor çocuğun diyor. Çünkü uygulamaları, dersleri tablete yüklüyorlar. Yani biz çocuklarımızı teknolojiden uzak tutmak gibi bir hedefte değiliz. Ama hedefimiz ne? Zararlı içeriklere maruz bırakmamak. Ne izledikleri önemli. Yani ben bazen şey diyorum, ücretsiz bakıcılık yaptırmayın tabletlere.
Ne izlediğini kontrol etmek zorundasınız. Bunu ara ara gidip gelip bakabilirsiniz ya da yüklediğiniz programları sizin dışınızda bir şey yükleyemeyeceği bir hale tableti getirebilirsiniz. Bir kontrol ve bir sınır olmak zorunda. Çünkü çocuk sınırsızca işte bazı platformlara girdiği zaman yanlarda açılan reklamlar var. Bunu siz kontrol edemezsiniz. Bunu çocuğunuz da kontrol edemez. Tıkladıkça tıkladıkça arkasından farklı bir video, farklı bir video çıkacak. O yüzden çocuğun eline tablet verip bırakamazsınız. Bu anne baba olmak hani bahsediyoruz ama ciddi bir ihmaldir. Yani çocuğu ihmal etmektir. Ne izlediğini bilmemek, ne izlediğine dikkat etmemek. Özellikle küçük yaş çocuklarına lütfen cep telefonu almayın. Şimdi tablete yüklenen uygulamaları kontrol edebiliyoruz. Tabletlere kilit koyabiliyoruz. Okul platformlarında tabii ki kullanılması gerekiyor olabilir. Ama bir cep telefonu demek çocuğun dünyadaki bütün iyi, güzel, çirkin, kirli bütün bilgiye bir tıkla ulaşabildiği bir yer demek. Bakın burası çok tehlikeli ve kontrolümüzden çıkıyor. Mümkünse 12 yaşına kadar çocuğa cep telefonu alınmamalı. Akıllı saatler var. Hani ulaşmamızla ilgili sıkıntılarımızı çözebilecek. Bunlardan daha çok yararlanmamız lazım. Ama burada en önemlisi aslında çocukla anne arasında daha doğumdan itibaren kurulması gereken kurallara uyum, sınırları belirleme süreci. Çünkü siz çocuğunuza eğer işte bir saat tabletle oynayabilirsin oyunlarını deyip verdikten sonra o bir saatin sonunda hadi artık kapatalım dediğinizde çocuğunuz kendini yerlere atıp tepiniyorsa, bağırıyor, çağırıyorsa, size karşı geliyorsa bu tabletle ilgili bir sorun değil. Bu sizin anne çocuk arasında kurduğunuz kurallarla, sınırlarla ilgili bir sorun. O yüzden bunun en başına dönüp bakarız biz terapiye geldiklerinde. İşte hocam ekran süresini sınırlayamıyorum. Yaz tatili de geldi. İşte günde 8 saat ekrana bakıyor, alamıyorum elinden diyor. Diyorum ki bizim sorunumuz şu anda günde 8 saat ekrana bakması değil. Bizim sorunumuz anne çocuk ilişkisi. Bu en başından doğru kurulursa, çocuk kendi zararına olan şeyleri otokontrolü çerçevesinde 4, 5, 6 yaşından sonra zaten kapatabiliyorsa ve anne ile çocuk arasındaki o bağ kurulmuşsa çocuk zaten bir saatin sonunda tamam anne diyor ve kapatıyor. O zaman ekran bizim için bir sorun olmuyor. Ben yazmayı çok seviyorum. Benim asıl işim yani psikolojik danışmanlık. Ben terapi yapıyorum ve asıl işim o ama ben yazmayı çok seviyorum. Benim her yerimde küçük küçük karalanmış notlarım var. Öncelikle kocamın kenarının ikincisini evet yazıyorum şu anda, bilgisayarımda var ama yakın zaman diyemem. Gerçekten orada işte kadın danışanlarımın gerçek öyküleri vardı. Eşlerinden özellikle darbe yemiş ama ayakta kalabilmiş güçlü kadınların hikayeleriydi. Bunların arkası geliyor. Yavaş yavaş farklı güçlü kadınlarla tanışıyorum terapi odalarında ve bununla ilgili bir proje var.
Bir proje daha var kafamda. Bu sefer bütün genele yayılmış. Hayatla ilişkimizi biraz daha iyileştirmek için neler yapabileceğimizle ilgili yazılarımı derleyip toparladığım bir proje daha var. Bilgisayarımda 2 tane başlıklı böyle ara ara yazdığım dosyam var. Ama ne zaman olur? İnşallah yakın zaman diyelim ama bilemiyorum. Okurlara öncelikle teşekkür etmek isterim. Bu kadar dijital bir çağda hala eline kitap alıp o sayfalara dokunup okuyabilmek bence çok kıymetli. Okumayı sevmek bence çok kıymetli. Bu kitabımda da hani söylüyorum, çocuğum niye kitap okumaya diye ebeveynler çok sızlanıyor. İlk sorduğum soru bu. Siz kitap okuyor musunuz? Evde çocuk sizi kitapla hiç gördü mü? Akşamları siz dizimi seyrediyorsunuz yoksa kitap mı okuyorsunuz? O yüzden buradan hangi kitap, hangi tür olursa olsun okuyan bütün herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu çağda bence okumak çok kıymetli bir şey. Eskisi gibi değil. Dijital ortam bizi çok sarmış vaziyette. İnsanlar 1,5 dakikalık videolara dahi tahammül edemeyip yarıda kesip geçiyorlar. Bırakın bir kitabı bitirebilmeyi. O yüzden tüm okurlara kalbimden bütün sevgilerimi yolluyorum. Onları tebrik ediyorum. Kitap okumayı hiç bırakmasınlar diyorum. Çünkü okumanın yerini hiçbir video, hiçbir platform tutamaz.